Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyada sadece 9 ülkenin sahip olduğu en korkunç silah olarak bilinen nükleer silahlar 7 milyar insanı hali hazırda tehdit etmeye devam ediyor. Nükleer kapasitesi olan ülkeler arasında çıkabilecek olası bir savaşta dünyanın sonunun gelebileceği kimsenin inkar edemeyeceği büyük bir gerçek. Dünyada Amerika, İngiltere, Fransa, Rusya, Çin, Kuzey Kore, Hindistan ve tek nükleer silaha sahip olan Müslüman ülkesi olan Pakistan'da bulunan bu silahların kullanılması büyük bir felaketi tetikleyebilir. Bir başka örnekle bir kara deliğin dünyayı yok etme olasılığının yanında nükleer silahlarla dünyanın yok edilmesi daha olası bir durum diyebiliriz. Yani durum bu kadar ciddi, bu kadar vahim. Bu bağlamda baktığımızda Türkiye'de nükleer silah var mı sorusu daima akıllarda yer etmeye devam ediyor. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü yani kısaca NATO nükleer paylaşım programı çerçevesinde Amerika Soğuk Savaş döneminde Türkiye dahil olmak üzere bazı Avrupa ülkelerine nükleer silah yerleştirdi. Bazıları için efsane olarak kalan bu durum 1962'de yaşanan ve Küba füze krizi olarak bilinen olay ile hatırlanabilir. İki nükleer gücü savaşın eşiğine getiren bu kriz ABD'nin Türkiye'ye, Sovyet Rusya'nın ise Küba'ya nükleer füze yerleştirmesiyle başlamıştı. Daha önce çeşitli araştırma örgütleri ve askeri kaynaklardan alınan bilgilere göre NATO şemsiyesi çerçevesinde ABD'ye ait nükleer silahların Türkiye'de İncirlik üssünde konuşlandırıldığı ve Türkiye'deki nükleer silah sayısının 50 ila 90 adet B-61 tipi atom bombası olduğu belirtiliyordu. Konu ile ilgili en güncel ve resmi araştırma Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Hizmetleri Başkanlığı tarafından yapıldı. Nükleer silahlara ilişkin veriler başlıklı araştırma raporunda Temmuz 2017 itibarıyla 14 ülkede 107 sahada 15.000 civarında nükleer silah bulunduğu bilgisine yer verildi. Rakamlar belki kulağa az gelebilir. Lakin bu kadar nükleer silahla bir dünya savaşı çıksa bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayabilir. Raporda ABD'nin 5 ülkede bulunan 6 hava üssünde nükleer silah bulundurduğu belirtildi. Belçika, Almanya, İtalya, Hollanda ve Türkiye'de bulunan bu nükleer silahların sayısının 150 olduğu bildirildi. NATO kapsamında Türkiye'de bulunan ABD'ye ait nükleer silahlarının sayısı konusunda ise kesin bir ifade raporda yer almadı. Ancak genel olarak yapılan araştırma sonuçlarına göre Türkiye'de en az 50 nükleer silah bulunduğu söylenmişti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin raporunda Rusya'nın 7000, ABD'nin 6800, Fransa'nın 300, Çin'in 260, İngiltere'nin 215, Pakistan'ın 130, Hindistan'ın 120, İsrail'in ise 80 ve Kuzey Kore'nin ise 10 adet nükleer silahı olduğu belirtildi. Yine birkaç yıl önce hatırlayacağınız üzere Rusya ile ülkemiz arasında uçak krizi yaşanmıştı. Bu gelişmelerin ardından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin kameralar karşısında şöyle bir iddia ortaya atmıştı. Türkiye'de 200 tane Amerikan yapımı nükleer bomba olduğunu iddia ederek Belçika, İtalya, Hollanda, Almanya ve Türkiye'ye yaklaşık 200 Amerikan nükleer bombası yerleştirildi. Bunların yenilenmesi düşünülüyor. Bununla birlikte 310 taşıyıcı uçak hali hazırda bekletiliyor demişti. Nükleer silahlar şüphesiz ki insanlık tarihinin yapmayı başardığı en büyük yıkıcı güç olarak tarihe geçtiler. Bu nedenledir ki Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarının mimarı Oppenheimer, Manhattan Projesi'nin ilk testi başarılı olunca bir Hint kitabında okuduğu şu cümleleri söylemiş. Şimdi ben ölüm ve dünyaların yok edicisi oldum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Unutmayalım ki bu tür savaşların insanlığa yıkım ve ölümden başka getireceği hiçbir şeyi yoktur. Allah'ın bize sunduğu bu güzel dünyayı bu tür beşeri yapılarla kirletmek, yok etmek, insanlığa kaostan başka hiçbir şey getirmeyecektir. Yaratmaya gücümüzün olmadığı dünyada yok etmeye meyilli olduğumuz ne yazık ki acı bir gerçek. Tüm insanlığın barış ve huzur içinde yaşadığı bir dünya hayaliyle. Hoşça kalın. Ve son olarak videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.